Haftalık burç yorumlarımız on iki ve on sekiz Temmuz arası sevgili yaylar, yükselen burcu, ay burç ve kendiniz yay burcunuz. Bakalım sizleri neler bekliyor. Biliyorsunuz sevgili yaylar, geçtiğimiz hafta bir yeni ay Yengeç burcunda doğmuştu. Ve sizin baktığımız zaman da kare daha çok karşıt finans evinizdeydi. Paranızla ilgili, ödemelerinizle ilgili, yaşantınızla ilgili, harcamalarınızla ilgili ve size gelecek olan paralarla ilgili bir değişim başlamıştı. Bu değişim daha henüz devam ediyor. Biliyorsunuz Güneş de onda, orada, Merkür de Yengeç burcuna geçti. Yani siz yeni ayın hemen ardından Güneş ve Merkür'le birlikte hareket eden sekizinci evinizde parasal hareketlenmenizi gözden geçirin bakalım. İş yapıyorsunuz, birlikte hareket ediyorsunuz, insanlarla birliktesiniz. Tüm bunların içinde de maddi konularla ilgili konular gündemde. Çünkü yedinci evinizin yöneticisi Merkür para evinizde. Çalıştığınız konularla ilgili parasal olaylar dikkat çekici bir şekilde karşınıza çıkacak. Elinizde olmadan harcayacağınız paralar, konular, aniden çıkacak olan masraflar, birileriyle ilgili yaptığınız çalışmalarda ödeyeceğiniz paralar ve ödemeniz gereken konular, faturalar, bütün bunlar karşınızda sizle birlikte hareket edecek. Evet sevgili yayların, pazartesi baktığımız zaman ay özellikle yükselen burcu yay olanlar Aslan burcunda hareket ediyor. E, tabii ki yabancı ülkeler, eğitimle ilgili güçlü konumlar, çünkü Aslan'da aynı zamanda bir e, Venüs var. Venüs'le birlikte Mars var. Hepsi birlikte, üstelik ayın doğruya geçmesiyle birlikte iki gün boyunca siz sosyal ilişkiler, aşk ilişkileriniz, iletişim eviniz hepsini birlikte kullanmaya başlayacaksınız. Yani biraz kafanız karışık. Bu arada biliyorsunuz Jüpiter'iniz, sizi yöneten Jüpiter Balık burcunda retro yapıyor. Balık burcunda retro yapması sizin birazcık böyle aile içindeki konularınızı e, gündeme getiriyor. Hani oturup e, geçmişin duygusal konularını konuşabilirsiniz. Hep birlikte geçmişi yad edebilirsiniz. Uzun süredir içinizde sakladığınız o yaratıcılığınızı tekrar ön plana çıkarabilirsiniz. Anılarınızı yazabilirsiniz. Çünkü Merkür aynı zamanda sekizinci evinizde, dördüncü evinizde çok güzel bir açı yapıyor. Yani düşündüğünüz konuları kaleme alabilirsiniz. Uzun uzun konuşmanız gereken konular vardır. Bunları çevrenizde paylaşabilirsiniz. Aynı zamanda yolculukla ilgili yolculuğa çıkmak, oralarda dolaşmak, bu tür konular gündeme gelebilir. Yani ne yaparsanız yapın sevgili arkadaşlar, enerjinizi güçlü tutmak zorundasınız sevgili yaylar.
Artı e, epeydir e, ulaşmak istediğiniz güçlü insanlarla ya da sizin için önemi olan insanlarla aradaki iletişim bağlarını kuracaksınız. Gitmek istiyorsunuz uzaklara, orada kendinizi tatil amacından daha çok bilgi amaçlı yerlerde görmek istiyorsunuz. Yani tatil için gittiğiniz yerlerde yeni şeyler öğrenmek, güçlü insanlar ya da akıllı insanlarla iletişim içinde olmak istiyorsunuz. Ve aynı zamanda Mars, dikkat etmeniz gereken kalp kırmayın ya da yani büyük merakla, sevgiyle gittiğiniz yerlerde biraz da böyle karmaşık eski duygulara kapılmayın. Gittiğiniz yerlerde çünkü üçüncü evinizde bir Satürn retrosu var. Uzun süredir görüşmediğiniz insanlarla bir anda karşılaşabilir, bir anda e, kafa yapınızdan, e, kafa yapınıza uygun, aynı iletişim, aynı görüşe sahip olduğunuz insanlarla geçmişi konuşabilirsiniz. Hani vardır ya, tatile gidersiniz, orada biriyle karşılaşırsınız. Geçmiş anılarınızı birlikte konuşmaya başlarsınız ve eskiyi yeniden yad edersiniz. Bütün bunlar söz konusu. Çarşamba, Perşembe özellikle Ay Başak'ta, kariyer evinizde çok sorgulayıcı olacaksınız. Size ne sunulursa sunulsun altyapısında birazcık menfi, biraz eleştiriler bakabilirsiniz. Elinizde olmadan nedenlerden yapacağınız bu gelişmeleri dikkat edin. Cuma ve cumartesi günü Ay Terazi burcunda daha sosyalleşeceksiniz. Aşk daha çok, arkadaşlık, yenilikler ve dostluk daha ön planda olacak. Bu temalarla ilgileneceksiniz ve çevrenizde bazı insanların adaletsiz ya da vicdansız durumlarına karşı tepkisel de olabilirsiniz ama bunu uyumlu bir şekilde dile getireceksiniz. Pazar günü biraz bilinçaltınız karanlık, fazla düşünüyorsunuz, fazla melankolik davranıyorsunuz. Lütfen yapmayın ama on ikinci evinizin yöneticisi Aslan'da olduğu için de kendinizi haklı görüyorsunuz. Hiç kimseye bu konuda taviz vermek istemiyorsunuz. Düşünce derinliğinizi kendinize ve çevrenize doğru bir şekilde yansıtıyorsunuz diyoruz ve sevgili yaylarımıza da güzel bir hafta diliyoruz.